Selamünaleyküm arkadaşlar. El Emeklerim 16 YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere yapımı kendime ait olan güzel bir mevlüt örtüsünü göstermek istiyorum. Siyah mevlüt örtümüzün aralarında dağlar yaparak işlemiş olduğum üzerine ipeklerle işlediğim güzel bir model arkadaşlar. Örtümüzün üç kenarında yapmış olduğumuz modelin dağların kenarlarında da boru boncuklarla bu şekilde süslemeler yaparak biraz daha ağırlaştırarak daha bir güzel model haline geldi arkadaşlar. İnşallah sizler de bu modellerimizden beğenerek yaparsınız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak ve videolarımızdan beğeniyorsanız paylaşarak sizler de desteklerseniz memnun olurum. Değerli yorumlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bizleri El Emeklerim 16 YouTube kanalımızdan, Instagram sayfamızdan ve Pinterest sayfamızdan da takip edebilirsiniz. Bunlar gibi yapmış olduğum birçok iğne oyası modellerimiz, örgü modellerimiz kanalımıza yüklenmeye devam ediyor. Sizler de kanalımıza ziyaret ederek abone olursanız memnun olurum. Değerli yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz.